Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Han kanalla beraber Raft serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burucum hoş geldin.
Hoş bulduk bro. Ben ölüyorum bro.
Bro ölme, dur. Atlama.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Bro yapma.
Allah.
Yapma. Hayır. Ben de şuradan yukarı çıkayım. Heh. Burada neler var bakalım.
Lan.
Bro sen buraya çıktın, burada neler var?
Kanka oradan yandan yukarı çık. E- efsane şeyler var.
Tamam bro, çıkıyorum. Aa, İtopya. Yazı silinmiş bir de. Oha. Oğuz burada efsane şeyler var he. Radyo şeyi var.
Neyi?
Ra- Oğlum bu ne? Radyo değil mi bu? Mikrofon, radyo falan var.
<laughs>
<laughs> Ben de çok bilmiyorum.
Aynen, mikrofon, radyo var. Alıcı var. Verici var.
Kanka buraya mı gideceğiz şimdi?
Kanka büyük ihtimalle oraya gitmeye çalışacağız.
Kodları aldın mı sen?
Nerede kodlar? Ne bileyim oğlum, ben çıktım baktım öyle beğenmedim geri indim.
Hiçbir kod falan yok muydu buralarda? Bir bak bakayım batarya şeye, antene. Antenden anlıyoruz.
Ne ante- ne anlayacağım ben antenden? Neredesin sen ya?
Ben tepedeyim.
Ne öyle sen bana? Allah.
Daha bak burada bir sürü anten var.
Bir dakika canım.
Canım gel. Heh.
Ta- tamirci geldi. Ses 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 ses. Alo alo alo.
Olmuyor, olmuyor. Olmuyor.
Alo.
Kimse bizi duymuyor. Burada kaldık.
Bir dakika, def- doktorun şeyin seyir defterini şey yapıyorum, okuyorum. Bir dakika okuyorum. Ee, İtalya geçildi, Fransa geçildi, Çanakkale uzaktan selamlandı. Bak. Bak yine lafı koymuşuz.
<laughs>
<laughs>
Bataryada hiç kod değişmedi mi?
De- ya değişmedi, gidiyorum ya ben. Allah!
Allah Allah.
Uf.
Ben de geliyorum o zaman. Cumburlop. Bakayım.
Bombolop.
Kanka bu kodları değiştirsek.
Kanka bir dur, kapat aleti, ben bir şeyden bakayım. Ee, T'den bir bakayım.
Şu T...
Kanka yirmi üç, yirmi üç yetmiş beş.
Aha. Y...
yetmiş üç pardon. yirmi dört yetmiş beş.
Y...
Ha aynen.
Oğlum ben de diyorum <laughs> yirmi dört yetmiş üç sende farklı mı diyecektim. Y- yazıyorum o zaman, aç.
Yaz.
yetmiş üçtü değil mi?
Evet. yetmiş üç. Oğlum giremedin ki yirmi dördü.
yirmi dörde gireceğim. Dur.
kırk yazıyor bende.
Tamam, heyecan yapma.
Lan şarj bitiyor şarj.
Heh. Bro bak. Yeni yer çıktı. Hadi bro.
Gidiyorum ben.
Gi- hadi. Hadi. İskele Alabanda mı? Ne diyordular?
İskele Alabanda salacak, sancak alabanda.
Evet doğru diyor.
Ah aldım.
Of çok iyi.
Yelkenler fora.
Yelkenler fora, hemen buradan gidiyoruz arkadaşlar. Koca büyük bir adaya doğru hedefimiz orası. Büyük adaya gitmek.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen nereden biliyorsun büyük ada olduğunu oğlum? Belki yine böyle bir yer çıkacak. Ne övünüyorsun kendinde? Taktın bir büyük ada büyük ada.
Kanka büyük ada varmış ya, öyle diyorlar.
Ya yok oğlum ne büyük adası.
Oraya bir gidelim.
Ben inanmıyorum büyük ada falan olduğuna. Haydi.
Kanka ben şu bataryayı kapatıyorum.
Heh kapat da bak. Bak kap lan kapat. Lan oğlum.
Lan oğlum oynama.
Allah Allah.
Ama yanacak yanacak.
Sen insene aşağıya. Kendi katına insene yeter tamam. Hadi herkes şey kendi tarafına gitsin.
Ya öyle bir şey yok.
Nasıl yok oğlum, var işte. Oo.
Allah Allah. Arkadaşlar bir de oraya çıkmak için böyle delice bir şey yaptık. Sağ olsun Han Kanal mimarımız.
Ne demek canım.
Yine boş durmadı. Her oyunda olduğu gibi. <laughs> Mimarlık dedi, benim işim açıl dedi. <laughs>
Oo Samet bak ben korsan gemisindeki şey gibi. Şurada duracağım. Allah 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 Allah.
Aa, köpek balığı geliyor. Kaç kaç.
<laughs> Harbi mi yalan mı söyledim? Yalan mıydı gerçek?
Lan doğru valla. Doğru doğru.
Dogri dogri.
Sana balık kızartıyorum.
Oo. Abi yemin ediyorum özlemişim şunları ya.
<laughs> Şu parçaları özledin değil mi?
Evet abi kaç şeydir. Arkadaşlar geminin parçalarını kırarak yapabildik üstü. Bunu da söylemek lazım. Bayağı zor iş.
Vallahi öyle. Hiçbir şey yok. Tahta mahta.
Çok önemli parçalar değildi tabii ki ama.
Ya bak şu köpek balığı. Ben bu köpek balığını mahvedeceğim de. Ne zaman çok merak ediyorum.
Ne zaman?
İskele alabanda olduğu zaman.
Olmaz kardeşim. İskele alabanda olmaz.
Ne demek olmaz kardeşim.
Niye olsun oğlum?
Uf, köpek balığı ısırıyordu beni.
Isırsın.
Isırsın mı?
Hı.
Kardeşin ısırsın mı yani? Onu mu istiyorsun?
Kardeşim ısırmasın. Seni ısırsın. <laughs>
<laughs> Vay be. Şuradan bir su içelim de.
Arkadaşlar.
Heh.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, ne söyleyeceğimi unuttum lan.
Evet.
Heh. Ka- şey yapıyorum Samet.
<laughs> Ne?
İtme şeyi yapıyorum abi. Kürek.
Tamam.
Hadi ben de gücüne güç katmaya geldim. Formanda ter olmaya geldim.
<laughs>
Samet Bey için hızlı hızlı kürek çekin. Dananın. Kanka şu varilleri alıyorsun değil mi?
Kanka ayıpsın.
Ayıpsam ayıbım ula. Geliyor mu Samoli?
Geliyorum geliyorum. Heh, sen mi aldın?
Oh.
Şu benimki kırılsın bir bakacağım. Doğru mu gidiyoruz?
Kanka onun bataryasını bir şarj etmek lazım. Şöyle arkasında bir elini ovuştursana. Şöyle ısıtsana biraz.
Kanka ısırayım mı? <laughs> Please.
<chuckles> Şunu da biraz hızlıca şey yapalım ya. Su kalmadı su. Ulan ben de koymasam. He, biri içiyor koymuyor da.
Allah Allah, kim o ya? Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Ulan ben...
Daha bin altı yüz var. Daha çok var.
Kanka bırak gidiyor sakin sakin. Acelemiz mi var?
Tamam.
Aa, o zaman al gaza basıyorum ha. İlla beni kızdır.
Hayır hayır hayır. Hayır lütfen yapma. Sende scarp var mı?
Var beş tane.
Versene.
Mm-mm.
Niye?
Neye harcayacağını bilmem lazım.
Bir şey yapacaktım ya.
Al.
Çok merak ettim.
Ya uç git. Allah Allah. Al kanka.
Ver.
Al kanka al. Aldın mı lan?
Ulan şurada köpek balığı eti var. Heh. Şunu bir ısırıp da yiyemedim ha.
Bak bak kendi mangala koymuş bak orada.
<laughs> Orada ben mangal yaptım.
Afiyet olsun kardeşim, bize yok mu?
Gel kardeşim, ayıpsın ya.
Onu yerler söyleyeyim.
<laughs>
Bu arada balık eti şey köpek balığı eti yedin mi hiç?
Yok yemedim. Sen?
Evet.
Yemiş.
Devam ediyoruz. A yedim kanka.
Olsa sen yedin değil mi?
Yedim kanka.
Nasıl kanka tadı?
Kanka somonu andırıyor, çok yağlı. Aşırı yağlı bir balık.
Kanka bak ne yaptım.
Ne yaptın lan?
Hah.
Lan ne yaptın? Ha?
Bak.
Ya ne bak bak. Ne o ne lan?
Bu ne oğlum? Baksana.
Dur bakayım.
Bu ne oğlum böyle? Değişik.
Silah yok, mermi yok diyor. Ya mermisini yap öyle getir. <laughs>
Kanka ne istiyor ki mermi?
Bilmiyorum ki, mermisi yok diyor. Taş olabilir mi?
Bilmiyorum ben de hiç. Bende taş vardı, stone vardı.
Birleştirmeye çalış. Bende de var gerçi.
Lan niye attın?
No one mı diyor?
Ne yaptım ben, bir şey atmadım.
Bunu atmışsın. Ada var şurada solda. Bir uğrasak mı?
Yok be abi. Bence kendi adamıza gidelim. Ne dersin?
Bence bir uğrayalım be bakalım. Belki odun tahta bir şey lazım olur.
Kardeşim topladık ya tahtadan. Ne lazım olacak? Bak bizim oraya gitmemiz en az on dakika. Ben sana söyleyeyim. Bir de ada bulacağız. Arayacağız, tarayacağız. Oldu sana kırk beş dakika. Şimdi bu adada zaman kaybedersek kırk beş dakika boşa gidecek.
Doğru diyorsun.
Ya sen niye hala arazi oluyorsun ya? Bir yardım etsene oğlum, amele gibi çekiyorum lan.
Dur ben de yapayım.
Pardon, gibisi fazla oldu. Am- amele çekişi yapıyor.
Al yaptık yaptık merak etme geliyoruz.
Haydi haydi.
Haydi gel.
Benim ne oldu?
Şunu kaçırmayalım da.
O aha sıfır geçiyor lan.
Takıldı. Doğru mu gidiyoruz? Bir bakayım ben yine ya.
Bak abi. Geçen hafta kaçırmıştık arkadaşlar böyle çok yakınında.
Doğru gidiyoruz ama bin metre var.
Tamam sıkıntı yok abi, hızlı geçer.
Geçer geçer.
Bin metre dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için.
O zaman arkadaşları hiç bekletmeyelim ha. Hızlı bir şekilde yaklaşalım mı oraya?
Emin misin?
Evet.
Bak, en son öyle dediğinde gemi çok fena kaza yapmıştı.
Ya bir şey olmaz. Hadi gel uyuyalım.
Ya uyuyunca gelmiş mi olacağız? Hadi uyuyalım.
Evet, yaklaşmış olacağız.
Bro!
Şşş.
Bro Samet Samet Samet! Lan kalk kalk Samet kalk! Lan!
Heh.
Lan üzerine şöyle su dökeyim de.
Ne oğlum? Aha, ayağın kokusuna kalktım lan. Ne oldu?
Lan manyak, ne ayağım kokacak denizde. Gel lan yukarı çık, çık benimle yukarı çabuk.
Ne oldu?
Gel gel yukarı çık. Bu ne?
Ne ne?
Bu ne?
Oha gemi, Titanic'i mi buldun lan?
Lan bu gemi mi ada lan?
Oğlum gemi gibi bir şey de var.
Dur bir getiriyorum bir dakika. Aa lan gemi.
Ha baksana.
Lan kurtulduk mu?
La, la oğlum.
Samet. Samet.
Heh.
Kurtulduk oğlum.
Oğlum.
Lan nereye gidiyorsun?
Ben dayanamıyorum Oğuz.
Lan yardım etsene, ben burada mı kalayım?
La oğlum dayanamayayım, ne yapayım?
Oha. Oğuz buna bak. Buna bak. Şuna bak. Oğuz biz ne bulduk böyle?
Lan dur, geminin altında sıkıştım. Heh. Dur bir dakika, şu gemiyi bir durdurayım, geliyorum ben de.
Gel gel.
Lan manyak, bu ne?
Oğlum çok değişik bir şey la bu.
Çıkalım mı gemiye?
Nasıl çıkacağız?
Arkasından çıkış var galiba.
Bir arkasına gidelim gel. Neredesin?
Lan Samet, sana kötü bir haberim var.
Heh.
O kadar da mutlu olma şimdilik.
Niye?
Kanka bu bayağı bir çürümüş gemi. Bu yıllar...
La oğlum burada da mı yok insan?
Şöyle arkadan gel, çıkmaya çalışalım.
Kanka yemeğin var mı?
Kanka yok. Ben de açım. Bir bakıp geri dönerik. Aa vallahi çıkış burada lan.
Tamam.
Ay. Vay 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 vay.
Hadi gel dönek.
Lan içeride çok gizemli bir şeyler var galiba. Hadi geri dönelim.
Vallahi ben çok merak ediyorum. Buraya sağlam gelelim Oğuz.
Kanka gemiyi o tarafa çevirelim istiyorsan.
Olur olur. Oğlum bu ne? Biz neler gördük az önce.
Arkadaşlar ilk defa herhalde bu serinin sonuna geleceğiz gibi, bilmiyorum ama.
İlk defa bir serinin sonuna mı geliyoruz da yoksa?
Yok ilk defa değil de.
Bilmiyorum valla ben.
Gelmedik mi lan daha önce sen de başka serinin sonuna gelmişiz.
Yok be, gelmedik. Oğuz görüşürüz, nereye?
Kanka arkaya doğru gidiyorum işte, geminin arkasına doğru.
Bana da yardım et. Azıcık bana yanaş. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Umarım yemek vardır. Var var. Ne duruyorsun?
Bana da atsana kanka yemek varsa.
Kanka atayım patates, kumpir atayım.
O doyurmuyor ya.
O zaman ben yiyeyim he?
Ye.
Yemiyor. Tamam.
Giderim kendime balık tutarım oğlum ya en kötü.
Aha trip atıyor.
Sen de artık kayık çekersin, bana ne?
Oha.
Nerede o? Nerede?
Bakayım neredeyiz?
Evet. Böyle bir cızbız yapayım.
Oha bro. İki tane yer daha çıktı.
Nasıl ya?
Bak.
Abi manyak mıyız biz? Şu geminin sinyalini kullanarak kaçsak ya, gitsek ya, bulsalar ya bize.
Bilmiyorum. Bilmiyorum abi, baksana. Bu arada sen benim sırtımdakini gördün mü? Yeni aldım.
Yok. Şuraya doğru bir yardım etsen de bir gitseydik ya.
Ya sen ayıpsın ya.
Niye gidemiyor bu ya?
Ya şu şeyden olabilir mi?
Neyden kardeş?
Yelkenden.
Yelken fora mıymış?
Oh be, sonunda kurtulacağız gibi bir his var içimde ama.
Tamam buradan sonra yüzeriz ya, çok da çekmeyelim.
Tamam. O zaman zinciri atıyorum.
At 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 çabuk at.
Attım. Hadi ben uyuyorum.
Herhalde bu lanet olası gemide son uyuşumuz olur yani.
İnşallah. Senden kurtulurum.
Ben de senden kurtulurum.
Hadi bakalım.
Oh.
O, günaydın. Nasılsın canım?
Günaydın canım. Şöyle bir yemek yiyeyim. Oh.
Oh. Aram kahvaltısını yapıyor. Biz burada işkence çekiyoruz.
Oh.
Yavaş ya yavaş.
Böyle de balık görmedim.
<laughs> Böyle var. Bak sen görürsün bak, al lan al. Al o zaman. Sen asıl böyle balık görmeli.
O ne lan? O kepçük balığı oğlum.
Ha, bunu daha koyamıyorum o derece. Ulan fırtına çıktı buralarda, hep fırtına var.
Oh. Oh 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 oh.
Suyunu da içtin mi?
Vallahi içtim. Şöyle bir de full suyu.
Ah, maşallah maşallah.
Bakayım. Isındı mı balıklar? Balıkları pişirmişim. Samet'i de çarşıya göndermişim.
Bak şunu taksana Oğuz. Bakayım nasıl duruyor.
Nedir bu?
Kıyafetlere tak.
Yalan lan bu.
Taktın mı kıyafeti?
Evet.
<laughs> Ağzında pet şişe var Oğuz.
Aynen kanka.
<laughs>
Bir şey diyeceğim abi, biz bu gemiye gidiyor muyuz? Mu?
Ah. Gidiyoruz gidiyoruz.
Bu ne oğlum ya? Nerede lan benim balıklarım?
<laughs> Burada.
Bir tane daha vardı oğlum.
Yok lan bir, bir tane vardı, ben gördüm.
Heh.
İyi öyle olsun.
Hadi gidelim Oğuz.
Gidiyorum bak.
Ben aldım yayımı, yayımı okumu. Hadi bakalım.
Koş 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 koş. Allah.
Buralarda gizli bir... Oha.
Samet içeride ne bulmayı umuyoruz abi?
Kanka içeride buranın kurtulmak için bir şey bulmak lazım. Kanka çok karanlık, tehlikeli. Lan kim aldı?
Ses var bir şey değil mi?
Ah!
Ne oldu lan?
Pil aldı, rekor bir şey aldın Oğuz.
Kanka yeni eşyalar öğrendik galiba.
Bakayım.
Bu ne lan?
Ah. Işığı açtı. Masayı açtı.
Aa.
Bak. Bak şimdi kapatayım. Sen buradan yapmadın mı?
Olmuyor ki.
Aha.
Samet.
Korkuyorum Oğuz.
Ben gitmiyorum abi. Ben buraya kadar.
Abi buradan sonrasını diğer bölüme saklayalım diyorum.
Tamam kardeşim. Tamam.
Hadi bakalım. Acaba ileride ne var?
Ben gidiyorum hadi, ben çok merak ettim.
Hayır.
<laughs> Şaka şaka.
Evet arkadaşlar, o zaman gelelim şimdilik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video like atmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.